Sağdan başlıyoruz. Bu taraftan başlıyoruz arkadaşlar. Gençler bu taraftan başlıyoruz. Hazır mıyız? Evet gel. Pozisyonunu al. Hop. Bravo. Öne doğru. Evet pozisyon al. Hop. Aferin oğlum. Çık. Gel. Pozisyon. Hop. Neyse düzeltiyorum şimdi. Evet gel. Bu taraftan başlıyoruz. Evet. Pardon. Devam et. Bu taraf. Evet. Hop. Aferin oğluma. Güzel. Bu taraf. Hop. Devam et. Hop. Ya İsmail Efendi. Evet bekle. Hop. Bravo. Öyle değil. Öteki elle. Evet gel. Bekle. Hop. Devam et. Hop. Devam et. Şimdi sana bu tarafa. Hop. Bakıyorum, deniyorum. Evet gel bakalım bu taraf. Hop. Evet uzat. Olmadı. Bir daha. Bir daha yap. Bir daha gel. Git oraya. Evet. Hop. Şimdi işte bu. Kalk. Hop. Evet güzel. Kalk. Hop. Güzel. Devam et. Gel. Pozisyon. Hop. Evet. Gel bakalım sen de son. Hop. Evet dinlen.